Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yüksek hızlı tren ile yaptığım business class yolculuğumdan bahsedeceğim. Yolculuğumuza Söğütlüçeşme durağından başlayacağız. Bilet gişesi olsa da ben yüksek hızlı tren biletlerimi her zaman T C D D online bilet sayfasından alıyorum. Standart biletle business class arasında iki yüz elli T L gibi bir fiyat farkı var. Bu sebeple ben her zaman business class'ı tercih ediyorum. İstasyon bekleme alanı da bu şekildeydi. Koltuğumuza doğru geçelim. bir B vagonunda olacağız. Trenin kalkmasına yaklaşık on beş dakika var. Business class vagonuna giriş yaptığımızda içerisinin bu şekilde göründüğünü söyleyebilirim. Her vagonda mutlaka bir tane tuvalet bulunuyor. Trende her vagon Business Class'ta bir sıra tekli, bir sıra çiftli koltuklardan oluşuyor. Her koltukta mutlaka birer priz var. Cihazlarınızı burada rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. Benim oturacağım koltuk bu şekilde. Online bilet sayfasından satın alırken zaten koltuğunuzun tekli mi çiftli mi olacağını ya da hangi yöne bakacağını seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda koltukların üzerinde çantalarınızı koyabileceğiniz geniş bir alan var. Yine büyük çantalarınız için de vagonların girişinde bir bölüm ayrılmış. Her koltukta tablet bulunuyor. Fakat ben bugüne kadarki hiçbir yolculuğumda bu tableti kullanmadım. Trene Söğütlüçeşme durağından bindiğim için İstanbul dışına çıkana kadar üç dört tane durakta duracağız. İstanbul dışına çıkana kadar da İstanbul'un belli ilçelerinden bu şekilde geçiyorsunuz. İstanbul'da son duraktan ayrıldıktan sonra servis başlıyor. İlk olarak kahve veya çay içecek servisinde istediğiniz içeceği seçiyorsunuz ve ardından size bir kutu veriliyor. Kutu içerisinden bir dilim kek, bir sandviç, su ve meyve suyu çıkıyor. Akşam yolculuklarında ve sabah erken seferlerinde iyi bir atıştırmalık diyebilirim. Yüksek hızlı trenin bana göre en önemli tercih sebebi büyük şehirlerde her zaman merkezi bölgelerde istasyonun olması. Örneğin İstanbul, Eskişehir ve Ankara'da şehrin içinde ulaşımın kolay olduğu noktalarda inip binebiliyorsunuz.
Peki siz yüksek hızlı tren ve business class hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere.